Adnan Menderes kimdir? Neden idam edildi? İşte Menderes hakkında merak edilenler. Adnan Menderes bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Aydın'ın Koçarlı ilçesine bağlı Çakırbeyli mahallesinde doğdu. bin dokuz yüz kırk altı yılında Demokrat Parti kurucu üyelerinden biri olarak siyasete atıldı. Demokrat Parti'nin fitilini Aydın'da ateşleyen Menderes, partisinin genel başkanı olarak bin dokuz yüz elli yılında Türkiye'nin ilk çok partili seçimlerinde başbakan oldu. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta gerçekleşen askeri darbe sonucu görevden alınarak yargılandı. Yargılanma gerekçeleri arasında altı yedi Eylül olaylarında hükümetin azınlıklara karşı yeterince önlem almaması, yolsuzluk iddiaları ve dönemin şairlerinden Necip Fazıl Kısakürek'e büyük miktarda para aktardığı suçlamalardan biri oldu. Hakim Salim Başol tarafından Menderes'e gerici ve Atatürk düşmanı birine bu paraların neden verildiği soruları soruldu.
Şimdi bu Necip Fazıl Kısakürek'e böyle yüz kırk yedi bin beş yüz lira. Fazla değil mi?
Bu zannediyorum reis beyefendi uzun bir müddet içine yayılmış olan bir e, şey olacak. E, bir tediye olacak. Müsteşar daha iyi bilecek bizzat tediyeyi yapan, kendisinden soralım.
Basın ve ifade özgürlüğünü kısıtladığına dair eleştirilerin de yer aldığı gerekçelerin içinde ayrıca hükümetin otoriter bir yönetim biçimi izlediği şeklinde iddialar da yer aldı. Menderes bin dokuz yüz altmış bir yılında askeri mahkeme tarafından hükümeti devirmek ve anayasal düzeni bozmak suçlarından idam cezasına çarptırıldı. on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış birde İstanbul'da idam edildi. Merhum Başbakan Adnan Menderes Aydınlılar tarafından hala çok seviliyor ve değer görüyor. Aydın'ın siyasi tarihi için önemli bir figür olan Adnan Menderes'in adı Aydın'da Üniversite ve Demokrasi Müzesi'nin yanı sıra birçok cadde ve sokakta yaşatılıyor.